Yıkama gözleri bunda ana yıkama ve yumuşatıcı olarak iki bölümde. Diğerlerindeki gibi ön yıkama yok. Ön yıkama seçeneğini seçtiğin zaman ön yıkama deterjanını direkt makinenin içerisine atıyorsunuz. O buradaki deterjanı bekletip onunla yıkıyor. Daha sonra ana yıkamanın zamanı geldiği zaman buradaki deterjanı alıyor. Yıkama programları Türkçe üzerinde yazdığı gibi ana programlar olarak sadece pamuklu, sentetik ve hassas. Bu programları da diğerinden ayıran özelliği, bu programlara getirdiğinizde süre zaman belirtisinin üzerinde şöyle kir çubukları vardır. O kir çubuklarıyla zamanla oynama yapabiliyorsunuz. Mesela 3 saatlik bir programı bu şekilde Time Manager tuşuyla aşağıya doğru çekebilirsiniz. Pamuklu grubu, sentetik grubu ve hassas grubunda var bunlar. Diğer programlarda yoktur. Kısa programlarda hızlı 30 ve hızlı 14'te kilogram olarak yarı kapasitede çalışır. Kılavuzunda da yazar. Sıcaklık ayar değişimini buradan yapıyorsunuz. 90 ve 60 derece sadece pamuklu programında çıkar. Sıkma devir değişikliğini buradan yapıyorsunuz. Ön yıkama isterseniz ön yıkama seçeneği. Kolay ütü dediği programın sonunda bitirdikten sonra programı sizi beklerken çamaşır içerisinde buruşmasın diye sürekli olarak 5 dakikada bir çevirttiriyor. Ekstra durulama, başlangıç ertelemesi var daha sonra çalıştırmak için. Zaman kurabiliyorsunuz 1 saatten 24 saate kadar. Ayarlarımız bittikten sonra play tuşuna bastığımızda direkt kapıyı kilitleyip çalışabiliyor. Eğer içerisindeki su seviyesi çok yüksek değilse makine çalıştıktan sonra pause tuşuna basıp tak tak sesiyle kapı açılır. Çamaşır eklemesi yapabilirsiniz. Tekrar kapatıp play tuşuna bastığınızda kaldığı yerden devam eder. Programlarda bir değişiklik yapmak isterseniz kapamaya getirin. Tekrar açtığınızda bütün ayarları sıfırlamış olursunuz.